Niye öldürdün babanı?
Öldürmedim ki.
Ya?
Hayal ettim.
Pelin Esmer'in yeni filmi sinemamızın en iyilerinden. Bu tespit iddialı gelmesin. İpuçlarını verince seyretmek isteyeceğinize eminim. Dar çevrede sıkışıp kalmış hayatlardan ne filmler çekilir değil mi? Hayatı boyunca küçük bir ilçe olan Söke'den çıkmamış, şimdi eski bir otelde çalışan genç Aliye'nin hikayesi de film gibi. Tarihi milattan öncesine dayanan ilçedeki film festivalinin konuğu, tanınmış yönetmen Levent'in beyaz perdede anlattığı hikayeler Aliye için ilham olur. Levent'in ondan haberi olmasa da Aliye kendi geçmişini ve geleceğini kurgulamaya başlar. Kafasında çektiği bu ustalıklı kurmaca filmin hikayesini de kaydederek yönetmene gönderir. Levent o sesi dinledikçe kendi hayatının geçmişindeki izleri sürmeye başlar. Üç belgesel ve üç kurgu filmiyle sinemamıza benzeri olmayan hikayeler kazandıran Pelin Esmer'in yedinci filmi O da Bir Şey mi'nin en basit özeti bu. Eminim ki her seyirci bu filmde ilk dakikalardan itibaren kendi hayatının derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkacaktır. Filmin hikayesinde anlatılan Aliye ve Levent değil sadece, onların çevresinde yer alan çoğu hüzünlü hayatlar aracılığıyla yakınlarımızdaki birçok insan. Hani çekip giden ama evlatlarını yalnız bırakmamak için hep dönen anneler, kafasındaki namus iblisini bir türlü yok edemeyen babalar, deli gibi vurulduğumuz aşklarımız, çocukluğumuz, kayıp gitmiş gençliğimiz, merhametimiz, fedakarlığımız, acıma duygumuz, korkularımız. Bar sandalyelerinin üzerinde o da bir şey mi diyerek en inanılmazlarına sahip olduğumuzu sabırsızlıkla anlattığımız anılarımız. Hani sanki Tunç Başaran'ın Biri ve Diğerleri filminden konuk gelmişçesine kurguyla gerçeğin karıştığı hikayelerimiz. Pelin Esmer sinemamızdaki hikaye anlatıcılığını yetkin bir dramatik kurguyla üst seviyeye taşıyor. Bir sinema salonunun kokusunu, otel duvarlarına sinmiş anıları, bara servis yapılan bir mutfak penceresinin ayırdığı ama aynı zamanda birleştirdiği duyguları seyirciye geçiren bir film bu. Belki en dayanılmazı da ayrılığın ve gün gelip ayrı kalınacağı fikrinin hüznü. Aliye'nin hikayesini kurguladığı ama gerçekleri anlatmayı başkalarına bıraktığı bir hüzün. Levent'in kısa filminde oynattığı bir çocuk aracılığıyla çocukluğunun hüznünü yansıtması. Kuşkusuz Pelin Esmer bize insanlarını anlatırken filmi seyreden seyircilerin düş güçleriyle yüzlerce hikaye yazdırıyor. Bir film gösterimi boyunca sinema salonunda hikayeler çoğalıyor, zengin bir şölene dönüşüyor. Pelin Esmer diğer eserlerindeki gibi umutla taçlandırdığı O da Bir Şey mi filmini iki saatliğine sinema büyüsüne sığınan herkes için çekmiş. Kuşkusuz itiraz ettiğim genel akış ve estetik içinde gereksiz bulduğum bir bölüm var. Fakat çok da takılmak istemiyorum. Sonuç olarak başta da belirttiğim gibi bu film sadece bu yılın değil, Türk sinemasının en iyilerinden biri.
Bu arada Aliye rolündeki yeni keşif Merve Asya Özgür'ün bu ilk sinema çalışmasındaki performansı kusursuz. Bir de yüzüne en ufak bir müdahalede bulunmayan, işte tam da bu nedenle olgunluğunun tüm deneyimini ve güzelliğini karakterine yansıtan Nur Sürer'e bir defa daha bayıldım.
Kim bu?
Aliye. Bir kız.
Belgesel gibi görseniz size oradan bir hikaye çıkar.
Ali Ulvi ile Sinema adlı YouTube kanalındaki diğer videoları takip etmek için abone olmayı, ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız.